Ellerimin önündeki dallar da sarıldı yaprağa. Göremiyorum karşı yamacı. Erken mi yoldayım, ben mi geciktim? Önümüzde bir çınar yükseliyor. Her gece atlılar geliyor ona. Destan söyleşip gidiyorlar. Esmerlikleri tutuşup kuruyan dudakları kalıyor sabaha. Zarif şair bir çınarı yükseltmiş düşlerimizde. Altında toplanıp söyleşmişiz, destanlar okumuşuz. Böyle başlamak istedik. Zira altında toplanıp hayata ve umuda ve geçmişimize tutunduğumuz bir ağaçtır Türkiye. Bu yüzden bu ülkenin en temiz imgesi ağaçların gölgesinde büyüyen çocuklardır. Tıpkı Nazire gibi.
Adım Nazire. Soy ismim Aslan. Köyde yaşıyorum. Yazın çok güzeldir. Öyle kuşlar, böcekler çok güzeldir. Kışın da güzeldir. Ormanlar vardır şuralarda. Çok güzeldir böyle. Her baktığında çok sevinirsin. Mutlu olursun. Orman mühendisi. Çünkü ormanı, doğayı çok seviyorum. Yeşili çok seviyorum. Babam ormancılık, çiftçilik, hayvancılık. Ağaçları kesiyorlar. Yaşlı ağaçları kesiyorlar. Tomruk yapıyorlar. Ondan sonra odun yapıyorlar.
Bir ağacın büyümesini, bir ağacın barınak olmasını, bir ağacın ekmeğe dönüşmesini, bir ağacın yerini bir başka ağaca bırakmasını izliyor. Yani işte bir hayat neyse onu izliyor.
İsmim Canip, soyadım Aslan. Bursa, Keles, Sorgun köyünde yaşamaktayım. Burası bizim yayla. Yazın yaylak dediğimiz, yaylaya çıktığımız yer. Burada yazın biz hayvanlarımızı otlatırız. Ormanda çalışıyorum, orman üretimde çalışıyorum. Hayvancılık, çiftçilik. Ormanda bize ormanın verdiği, ormanın işaretlediği çamları kesiyoruz. Kayın ağacı kesiyoruz. Yani bunların yaşlı olanlarını, gençliğin üremesi için ayırdıkları, ormanın ayırdıkları çamları ve ağaçları kesiyoruz. Bu işte çalışıyorum yani. Kendiliğinden bu karaçam dediğimiz tohumu kendiliğinden atıyor. Bunların işte orman mühendislerimiz belirliyor bunları. Ona göre tohumunu bırakıyor. Yani yaşlı çamları bırakıyor. Gençlik ona göre büyüyor. Olmayan yere de kendimiz mesela tohum ekiyoruz yani. Ormanınla beraber. Böyle yeşillendirme yapıyoruz. Vallahi herhalde babasından <laughs> gördüğünden, babasının işini sevdiğinden mi? Herhalde ondan. Küçükken öğretmen olmak istiyordu ama değişti fikri. Ya bana ekmeğimi getirir, suyumu, işte çay demler. Ormanda işte getir götür işi yani babasına yapacağı, diyelim ki terlemişim, montumu getir, yeleğimi getir. O şekilde geliyor gidiyor yani yanıma. Huyu kendi bildiğine buyruktur. Yani hep kendim yapacağım, ben yapacağım. Kendisi yapmak ister hep yani. Hayvanlara bakarken, ekmek yaparken kardeşlerine bakıyor.
Ben Fatma Aslan, ev kadınıyım. 4 tane çocuğum var. Hayvancılıkla uğraşıyoruz köyde. İnek bakıyoruz, kuzu, koyun. Nazire çok hareketli. Ev işlerinde yardımcı olur. Küçük kızım var, ona yardım eder. Evleri toplar, süpürür. Her işte yardım eder yani. İnsanlarla kaynaşır yani çabuk. Ya bizim ömrümüz, hayatımız ormanlarda geçtiği için doğayı seviyor, onun için olabilir. Ya babasıyla ormana gittiği için sürekli ormanı seviyor, ağaçları, her yeri. Babasına yemek getiriyor her gün ormana. O yüzden seviyor olabilir. Tarlaya gideriz beraber. Patates çapalarız, çilek çapalarız, mısır çapalarız, sularız.
Çocuk gözleri dünyayı başka türlü görür. Biz bu hız çağının mağlupları hayata bir çocuğun gözleriyle bakabilsek, eğer orada ne muhteşem ayrıntılar, ne harikulade güzellikler göreceğiz. Bir ormanın değişiminde hayatın bütün renklerini görerek büyümek başkadır.
Anneme sofrayı kurmaya yardım ediyorum. Ondan sonra sofrayı kaldırmaya yardım ediyorum. Evleri toparlıyorum. Ondan sonra ders çalışıyorum. Dışarılara oynamaya çıkıyorum. Altını süpürüyorum ineklerin. Yem veriyoruz, sağıyoruz. Ot veriyoruz, suluyoruz. Çıkıyoruz.
Ormanda büyük yaşlı çamları kesersin. Kuruyan çamları alırsın. Mesela böceklenmemesi için kuru çamları alırlar. Gençliği büyümesi için mesela yeni tohum attığı zaman çamlar mesela rüzgarda işte onun da bir günü var. Kendiliğinden uçar atar. Bazen kendi tohum biz de ekeriz. Ormanın verdiği tohumlarla. Her zaman koruyacaksın ormanı. Ateş yakmayacaksın ormanda. Ona çok dikkat edeceksin. Ateş yakacağın zaman dere kenarına yakın, suya yakın bir yerlerde yakacaksın. Bunları iyi öğrenmen lazım yani. Yangınlar bilinçsiz ateş piknik alanlarında yakıldığı zaman çıkar. Bir de çöplerde şişe attığın zaman çıkar. Bunlara çok dikkat edeceksin. Şişeler ormanın içinde mesela bu eski kuruyan dallar falan olduğu zaman güneşinde kızdığı zaman ondan bir kıvılcımdan çıkar. Ormanda şişe mesela atmayacaksın. Atık, yağ atığı atmayacaksın. Mesela mazottur, yağdır. Bunlar da çok zarar verir mesela. Ağacın kurumasına neden olur. Onlara çok dikkat edeceksin. Piknik alanlarında bilhassa mesela ateş yaktığın yeri taşlarla onlara ayarlayacaksın. Ona göre ormanı yakmayacağız yani. Doğayı her zaman kendimiz gibi, insan gibi görmek lazım. Hani birine insana zarar verdim mi aynı nasılsa öyle düşünüp doğaya da bir ağaca da zarar vermemen lazım. Nasıl diyeyim ben sana mesela şimdi ağacı kesiyorsun. Ağacı kestiğin zaman diyelim ki ormanı sana verdi ağaç. İşte tespit ettiği ağaçları keserken altında gençlik varsa onları dikkat etmen lazım. Onları da kırmaman lazım. Ya da yoldan geçerken bir ağacın dalına mesela ona göre yer yapman lazım geçeceğin. Güzergahını belirlemen lazım yani.
Babacığım neden çamları kesiyoruz?
Çamları, yaşlıları kesiyoruz. Mesela ormanda artık yaşlanmış, kütükleşmiş, onları kesiyoruz. Mesela kuruyan çama böcek girer, o öbür günlere de zarar verdiği için keseriz.
Hayvanlara kötü davranmamalıyız. Mesela buralarda hep otlatmalıyız. Kendimizi onların yerine koymalıyız. Mesela biz onları otlatmaya götürmüyoruz. Onlar karınlarını doyuramaz.
Bak hayvanlar niye var? Niye olması lazım biliyor musun? Şimdi diyelim ki ben sana bir sincap. Sincap mesela daldan kopardığı cevizi gider bir yere diker. Tamam mı? Diyelim ki o oradan büyür. Yeniden. Senin haberin olmaz. O kendiliğinden olur. Gel öbür tarafa mesela domuzların bile çok faydası vardır. Tohum atma konusunda. Tohumu atar, domuz gelir karıştırır, o tohumun büyümesine yardımcı olur. Gel başka işte böcekler, kuşlar. Diyelim ki bir kuş vardır mesela arcıt kuşu. Biz bozbakal dediğimiz arcıt kuşudur o. O olmadığı zaman orman olmaz, bu arcıt olmaz. Onun yiyip onun tohumunu bıraktığı zaman ondan gelişir bu arcıt. Yoksa bunu dikmeyle büyütemezsin yani. Bunları iyi öğren. Bu yüzden kuşları, doğayı, hayvanları, yabani hayvanları bilhassa tamam bize zararı olabilir ama onların da bir döngü, bu döngü. Onlar olmadı mı da hayat olmaz. Diyelim ki arı. Arı olmadı mı hayat yok. Balı mesela çiçekten çiçeğe geçip kirazları mesela aşılıyor, döllüyor. Ne oluyor? Kiraz oluyor. Arı olmadı mı bu olmuyor işte. Bilhassa arılar mesela çok büyük, sineklerin dahi çok büyük faydası var.
Sen peki şimdi niye nasıl orman mühendisi olmak istiyorsun? Neden? Fikrin mesela söyle bana.
Ormanları seviyorum. Hem de ormanları çöpleri toplamak istiyorum. Temizlemek istiyorum.
Orman mühendisinin görevi o değil ki kızım. Mesela çöp toplamak değil bir orman mühendisinin. Orman mühendisinin görevi ormanları korumak, ormanlara
Zarar veren kişileri uyarmak.
zarar verenleri, işte yangınları önlemek için bu yüzden. Hani ona göre de o ormanı sev, doğayı sev mesela onun için. Büyütmek için, yetiştirmek için sev yani. Kesmek için değil. Bir orman mühendisinin görevi mesela ormanı korumak, doğayı korumak, yabani hayvanları korumak içindir. En çok da mesela doğa, orman, yabani hayat için. Niye? Bunlar gönül vermiş bunlara bu işi yapacağız diye. Ormanları sevdikleri için. Yeşili korumak için. Bak şöyle bir bak mesela. Düşün, ormanlarımız olmasa her yer kır. Mesela gölgemiz yok, değil mi? Niçin? Ormanlarımız var, gidiyoruz mesela bir ağacın altına gölgeleniyoruz, serinliyoruz değil mi? Bunun için. Böyle düşünürsen olursun.
Orman mühendisi olacak büyüyünce Nazire. Bir fidanın büyümesi gibi olacak onun büyümesi. Suyun ve güneşin, sevginin ve emeğin geçerli olduğu hayatı sanal değil, gerçekten hissetmenin ne olduğunu bilerek büyüdüğü dünyayı daha da güzelleştirmek için çalışacak.
Doğayı korumak için, yabani hayvanları korumak için doğayı nasıl koruruz? Ağaç dikeriz, oksijen sağlarız. Böyle olunca temiz bir hayat olur. Çığları engeller, selleri engeller. Yani çığ felaketini mesela çok ya aza indirir, bayağı bir engeller. Ondan sonra Toprak kaymalarını engeller. Mesela ağaç yok ya, toprak kayar. Ama ağaç olunca ağaca yapışır toprak. Ağacın dibine gider. Ondan sonra da toprak kayması olmaz. Doğası güzel, yeşilliği güzel, çiçekleri, böcekleri güzel. Ben orman mühendisi olunca dronlarla ormanı kontrol etmek istiyorum. Ormanları kontrol edeceğim dronlarla. Bir kişiler ormana zarar veriyorsa onları uyaracağım. Ateş yakınca giderken ateşi söndürmeli, söndürdüklerinden emin olmalılar. Ve çöplerini oralara atmamalılar, yerlere. Toplayıp çöpe atmalılar.
Şimdi bak, bu yaban mesela avcıları geldiği zaman av sezonu vardır. Av sezonundan sonra yaparlarsa doğaya mesela bu döngüye çok zararlar olur. Onun için avcıların mesela kaçak avcılık yapmamaları lazım. Her şeyin sezonunda mesela bir tavşanın mesela şu anda tavşan avcılığı yapılmaz. Diyelim ki domuz avcılığı yapılmaz. Niye? Bunlar şu anda üremekte. Yani yavruluğu. Mesela annelerini vurduğun zaman avcılar mesela annelerini vurduğu zaman yavruları şey kalır. O yüzden bu döngü bozulur. Yani ona göre doğayı korumaları, ağaçları yakmamaları, çöplerini yine bırakmamaları. Hadi gel bakalım ateşimizi yakalım. Çay yapalım. Şimdi bunu buraya bak niye yaptık biliyor musun? Ormana yangın çıkmaması için. Taşlarla önce yaparsın.
Şimdi babama yardım edeceğim onun iş yapmasına. Büyüdüğümde bu işi yaparken zorlanmamam için.
Yaşlanmış ağaçları kestirecek babasına. Babasını kesimde, ağaç kesiminde o işaretleyecek bundan sonra <laughs> büyüdüğü zaman. Şimdi benim yanımda stajda. Bak, ateş yakacağın zaman ormanda olmayacak, ormanın içinde olmayacak bir, hani ormanda gazeller olduğu için birden yanar gider ateş. Ateşi yakacağın zaman dere kenarına, suya yakın bir yerde yakacaksın. Allah göstermesin, buradan kaçırdığın zaman önüne geçebilirsin. Eğer şey yapmazsan, su da yoksa da böyle taşla etrafını çevireceksin. Yani ateş buradan sıçramayacak. Ona göre doğaya zarar vermeyecek şekilde yakacaksın ateşini. Mesela nehir kenarında, dere kenarında değilsin. Bu otları, şeyleri temizleyip toprağa çıkacak. Taşla da etrafını çevireceksin, öyle yakacaksın ateşini. Yangınları önlemek için, yani yangın çıkmaması için. Ormanda mesela ateş çıktığı zaman yangın, baktın yangın gidiyor. Hemen su yoksa mesela eline yaş bir şey bulacaksın. Tal, toprakla, taşlarla söndürmeye çalışacaksın. Etrafını mesela hemen kazabilirsin toprağı. Nasıl diyeyim sana? Toprak çıksın yani, otlar kurudu, kuru otları uzaklaştıracaksın yanından. Yani bunu en çok orman kenarında, yolda, yani yangın çıkmayacak bir yerde yapman lazım.
Türkiye'yi sevmenin kocaman bir orman gibi kalplere yayıldığı bir gelecek için çalışacak. Hepimizin geleceği için.
Bir şey yap, güzel olsun. Huzura vesile olsun. Rikkate yol açsın. Şevk versin. Hakikate işaret etsin. Bir şey yap, doğru olsun. İnsanları yalanın ve yanlışın bataklığına düşmekten korusun. Rüzgara ve akıntıya kapılmasın. Kırılsın, lakin eğilip bükülmesin. Bir şey yap, iyi olsun. Hizmetten, hürmetten, merhametten müteşekkil olsun. Kalpleri yumuşatsın. Garibin, yolcunun, zayıfın derdine derman olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.